Büyük Savaş.
Kızıl Kafa, sen orada ne yapıyorsun öyle? Tamam mı? Ekip halinde dünyayı kurtarmamız gerekiyor. Ama işlerime karışacağından bana hiç bahsetmemişti.
Bu zaman kapsülüne ne yaptıysan şimdi bir türlü çalıştıramıyorum. Geleceğe gitmek istiyorsak bunu bir an önce tamir etmem gerektiği ortada. Tabii Glorft'ları yenebilmemiz için de. Parçaya ihtiyacım var ama burada bulabilecek miyiz sence?
Gerçekten hastayım bu Amazonlara. <laughs> Hmm. Çocuklar, Amazon piliçlerle dolu bir gezegen bulmalıyız. Kiva, sen yerini biliyorsundur.
Ben gelecekten geldim. Senin çizgi romanlarından fırlamadım şapşal maymun.
Bakın şimdi. Hala bunu benden iyi kullandığını düşünüyor musun?
Ben